Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekiz Mayıs'tan on Haziran'a kadar ŞOK Market raflarında yerini alan enfes gıda ürünlerinden kişisel bakıma, temizlikten kahvaltılık lezzetlere kadar kaçırılmayacak fırsatlarla karşınızdayız. Hadi gelin bu haftanın indirimli ürünlerine birlikte göz atalım. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin yüzde doksan sekizi kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Mis beş yüz gram tam yağlı süzme beyaz peynir yetmiş dokuz T L yerine altmış dokuz T L elli kuruş. Mis dört yüz gram labne peyniri yetmiş yedi T L doksan kuruş yerine altmış beş T L doksan kuruş. Mis bir buçuk kilogram yarım yağlı homojenize yoğurt elli altı T L elli kuruş yerine kırk dokuz T L elli kuruş. Mis bir litre pastörize günlük süt otuz sekiz T L elli kuruş yerine otuz dört T L elli kuruş. Mis bir buçuk litre tam yağlı ayran kırk bir T L elli kuruş yerine otuz yedi T L. Mis iki yüz mililitre bisküvi aromalı süt on T L yetmiş beş kuruş yerine dokuz T L. Mis iki yüz elli gram tereyağı doksan altı T L elli kuruş yerine seksen iki T L elli kuruş. Anadolu Mutfağı bir kilogram nohut elli dört T L elli kuruş yerine kırk dokuz T L. Anadolu Mutfağı bir kilogram iri kuru fasulye altmış beş T L yerine elli dokuz T L. Akşeker iki yüz elli gram Meram dana kangal sucuk yüz doksan dokuz T L yerine yüz yirmi dokuz T L. Doktor Oetker üçlü instant maya yirmi bir T L elli kuruş yerine on yedi T L yirmi beş kuruş. Superfresh iki yüz gram pizza tost cheddarlı yetmiş dokuz T L doksan kuruş yerine elli dokuz T L doksan kuruş. Superfresh bir kilogram milföy hamuru yüz otuz dokuz T L doksan kuruş yerine doksan dokuz T L doksan kuruş. Tat iki yüz otuz gram hardal yetmiş dokuz T L doksan beş kuruş yerine elli dokuz T L doksan beş kuruş. Karaca Hatır yüz gram Türk kahvesi altmış bir T L doksan kuruş yerine kırk dokuz T L doksan kuruş. Kellogg's dört yüz elli gram Coco Pops kakaolu mısır ve buğday gevreği yüz on altı T L doksan beş kuruş yerine doksan dokuz T L. Amigo iki yüz elli gram kırık ceviz içi yüz elli T L yerine yüz yirmi beş T L. Ülker Saklıköy çikolata kremalı üçlü paket yetmiş beş T L yerine elli dokuz T L doksan kuruş. Eti Crax baharatlı ve peynirli yüz yetmiş beş gram çubuk kraker yirmi dokuz T L yerine yirmi iki T L doksan kuruş. Ülker Magma kek çeşitleri on beş T L yerine dokuz T L doksan beş kuruş. Ülker Hanım Eller bisküvi çeşitleri üçlü paket kırk yedi T L elli kuruş yerine otuz yedi T L elli kuruş. Cipso yüz altmış gram cips çeşitleri otuz dört T L doksan kuruş. McVitie's Cracker Crisps çeşitleri kırk T L yerine yirmi dokuz T L doksan kuruş.
Eti yüz elli gram Paycake mini çeşitleri otuz yedi T L yerine yirmi dokuz T L doksan kuruş. Avoya altılı sade maden suyu kırk iki T L yerine otuz iki T L. Avoya altılı meyveli maden suyu elli dört T L doksan kuruş yerine kırk dört T L. Monster beş yüz mililitre enerji içeceği çeşitleri elli beş T L yerine otuz beş T L. Sarıyer iki buçuk litre gazlı içecek çeşitleri on dokuz T L yetmiş beş kuruş yerine on dört T L doksan kuruş. Kristal üç yüz otuz mililitre kola çeşitleri on dokuz T L elli kuruş yerine on üç T L doksan kuruş. Fusti bir litre çilek kavun aromalı soğuk çay kırk T L yerine otuz üç T L elli kuruş. Juice çilek ve ekşi elmalı meyve suyu bir litre otuz beş T L yerine yirmi dokuz T L doksan kuruş. Magnum mini çeşitleri altılı iki yüz kırk dokuz T L doksan kuruş yerine yüz doksan dokuz T L. Neutrogena iki yüz mililitre bakım kremi yüz dokuz T L doksan kuruş yerine altmış beş T L doksan kuruş. Neutrogena yüz elli mililitre yüz temizleme köpüğü yüz dokuz T L doksan kuruş yerine altmış beş T L doksan kuruş. Neutrogena iki yüz mililitre sivilce temizleme jeli yüz dokuz T L doksan kuruş yerine altmış beş T L doksan kuruş. Rexona Women Clinical Protection Deodorant yüz elli mililitre iki yüz altmış beş T L yerine yüz elli dokuz T L. Colgate Max White Purple yetmiş beş mililitre yüz yirmi beş T L yerine yetmiş beş T L. Colgate üçlü etki diş macunu yetmiş beş mililitre yetmiş beş T L yerine kırk beş T L. Colgate Gentle Clean diş fırçası bir artı bir yüz on beş T L yerine altmış dokuz T L. Colgate Maksimum Beyazlık diş macunu yüz on dört T L yerine altmış sekiz T L. Colgate Extra Clean diş fırçası bir artı bir seksen altı T L elli kuruş yerine elli bir T L doksan kuruş. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu beş yüz mililitre yüz yirmi beş T L yerine yetmiş beş T L. Raid Elektrosistem on gece iki yüz on dokuz T L doksan kuruş yerine yüz seksen dokuz T L doksan beş kuruş. Raid Elektro Likit Sistem otuz gece iki yüz kırk dört T L doksan kuruş yerine iki yüz on beş T L doksan beş kuruş. Raid Mat Tablet onlu doksan dokuz T L yirmi beş kuruş yerine seksen dokuz T L doksan beş kuruş. Raid Off Pump Spray yüz mililitre yüz kırk dokuz T L doksan kuruş yerine yüz yirmi dokuz T L doksan beş kuruş. Raid Böcek Savar Max Aerosol üç yüz mililitre iki yüz on dokuz T L doksan kuruş yerine yüz seksen dokuz T L doksan beş kuruş. Raid Sinek Savar Aerosol üç yüz mililitre yüz kırk dokuz T L doksan kuruş yerine yüz yirmi dokuz T L doksan beş kuruş.
Raid Sinek Savar Aerosol Pure kokusuz üç yüz mililitre iki yüz on dokuz T L doksan kuruş yerine yüz seksen dokuz T L doksan beş kuruş. Raid Likit Yedek kırk beş gece iki yüz kırk dokuz T L doksan kuruş yerine yüz doksan dokuz T L doksan beş kuruş. Cif bir buçuk litre tüm yüzeyler jel bahar ferahlığı doksan beş T L doksan beş kuruş yerine altmış yedi T L yetmiş beş kuruş. Cif bir litre sprey ultra hız mutfak doksan altı T L doksan beş kuruş yerine altmış altı T L doksan kuruş. Cif bir litre sprey ultra hız banyo doksan altı T L doksan beş kuruş yerine altmış altı T L doksan kuruş. Glint bir litre bitkisel çok amaçlı temizleyici yüz kırk dokuz T L yerine doksan dokuz T L. Lipton yüzlü altın harman demlik poşet yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde yüz altmış beş T L yerine doksan T L. Superfresh yedi yüz seksen gram Pizza King yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde iki yüz otuz dokuz T L doksan kuruş yerine yüz altmış beş T L. Anavarza üç yüz yirmi beş gram akıllı kapak süzme çiçek balı yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde yüz seksen dokuz T L yerine yüz on dokuz T L. Ülker yirmi dörtlü Halley Mini yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde doksan üç T L yerine altmış beş T L. Nescafe iki yüz gram Gold Eco Paket yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde dört yüz otuz beş T L yerine iki yüz elli T L. Asperox Sparks kırıklı bulaşık makinesi kapsülü yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde üç yüz yirmi dokuz T L yerine yüz elli dokuz T L. Neutrogena dört yüz mililitre Hydro Boost Jel Vücut Losyonu yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde üç yüz kırk dokuz T L yerine yüz elli T L. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.